Diğer bir tarifimiz de bizim evde çok sevilen pırasa köftesi yapacağım size. Bunun için pırasaları küçük küçük dilimledim ve üzerine kaynar suyumu koyup pırasaları yumuşayana kadar haşlıyorum. Pırasalarımı süzgece aldım ve üzerine bir ağırlık koyarak bütün suyunu sıktım. Yani hiç suyu kalmayacak kadar olacak. Yoksa sulu bir köfte olur. Pırasa köftem için beş yüz gramlık kıymamın iki yüz elli gramını tavamda sade olarak bir kavuruyorum. iki yüz elli gram kıymanın diğeri de, yani beş yüz gramın yarısı da çiğ olarak konulacak. Onu ayırdım kenara. kenara. İyice sularını sıktım, pırasalarımı koydum. Ee, pişirdiğim kıymamı ve çiğ olan kıymamı koydum. Biraz tuz. Ee, ben birazcık tarçın çok seviyorum bu tarifte. Ve üzerine karabiber ve biraz da pul biber koydum. Ee, köfte karışımı bir müddet buzdolabında beklettim, yarım saat kadar. Sonrasında önce yumurtanın akına, sonra una bulayacağım ve sonra da kızgın delidane zeytinyağımı atacağım.